Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Yine bir bahçe işleri fide bakımı videosuyla karşınızdayız. Biber bahçemizdeyiz. Yaklaşık 4 aydan beri biberlerimiz verim halinde. Bakın üzerinde hala çiçekleri var ama artık böyle verimleri oldukça düştü. Niye? Çünkü bakın şöyle dipten gösterelim. Dipten yukarıya doğru neredeyse 1,5 metre, hatta bakın benim boyuma ulaştı. Alt tarafta hiçbir verim yok. Sadece üst tarafta yeni çıkan yerlerde yeni çiçekler ve yeni meyveler oluyor. Tabii verim de dolayısıyla oldukça azaldı. Şimdi budama yapacağız. Hem bir budama hem bir bakım yapacağız ve biberlerimizi yeniden verimli hale getireceğiz. Şimdi üzerindeki çiçekleri artık yapacak bir şey yok ama şu şekilde olgunlaşmış meyveleri önce toplayacağız. Arkasından da budama işlemi yapacağız. Haydi bakalım. Eylül ayının ortasındayız Akdeniz ikliminde. Bizim burada kışın gelmesi Aralık ortasını falan bulur. O zamana kadar biberlerden ikinci bir verim almak maksadı ile biberlerimizi budayacağız ve yaklaşık 2-3 hafta içerisinde biberlerin yeniden çiçek açacak pozisyona geleceğini tahmin ediyoruz. Yapacağımız bir bakımla bekleyip göreceğiz. Şimdi önce biberlerimizi bir toplayalım. Evet arkadaşlar, işte gördünüz ne kadar verimsiz hale geldiğini biberlerimizin. Normalde biz bir topladığımız zaman bu iki, bazen de üç tane kabı ağzına kadar doldururduk. Şimdi her birisinin dibinde azıcık bir biber var. Demek ki biberler verimsiz hale geldi. Ne yapacağız? Budayacağız. Budamayı siz de biberleriniz böyle artık böyle boya doğru uzamaya başladığı zaman budama yaparsanız yeni dallar çıkartarak, yeni çiçekler açarak, yeni meyveler vererek daha verimli hale getirebilirsiniz. İşte şimdi size onu göstereceğiz. Onun uygulamasını göstereceğiz. Elimize bir bağ makası alıyoruz ve dezenfektan ile dezenfekte ediyoruz. Bakın biraz da biberlerimiz kötü oldular susuzluktan dolayı. Şimdi budama sonrasında hem bir çapalama, gübreleme de yapacağız. Arkasından da sulama yapacağız. Şöyle bakın. Şunu da kenarda olduğu için daha rahat görmeniz açısından şunu da budayalım. Şöyle. Bakın gördünüz mü? Bu şekilde bütün biberlerimizi şimdi küçültüyoruz.
Gördünüz mü arkadaşlar? İşte böyle budadık. Neredeyse 3'te 2'lik kısmını uçurduk. 3'te 1'lik kısmı, yani şu dal kısımları kaldı. Bunlar da hatta biraz daha uzun aslında ama neyse bu kadarlık budamış olduk. Şimdi ne işlem yapacağız? Hemen malzemelerimizi getirelim. Şimdi arkadaşlar gübrelemede derler ki azot, fosfor ve potasyumla ilgili azot daldır, potasyum baldır, fosfor da döldür. Biberlerimizi budadık. Biberlerin dal kısmını veya çalı kısmını bayağı bir kısalttık. Şimdi yeni çalı, yeni dal yapabilmesi için azota ihtiyaç duyar biberler. Bakın getirdik. Azot gübremizi getirdik. Hem bir çapalama yapacağız. Çünkü buralarda bizim yaramaz civcivler eşelendiğinden dolayı artık böyle su arkları da neredeyse kaybolmuştu. Hem gübreleme hem de çapalamayı beraberinde yapacağız ve arkasından da sulama işlemi yapacağız. Şöyle göz kararı bir biber fidesi için 3-4 gram azot yeterli olur. Şu yabancı otları da temizlemek lazım aradan. Evet, gördünüz mü? Bu şekilde yeniden bir ark oluşturacağız ve gübresini vereceğiz. Arkasından da sulama işlemi var. Aynı işlemi hepsine yapacağız. Ben biraz çalışayım. Sevgili arkadaşlar, işlerimiz biraz uzun sürdü ve akşam karanlığına kaldık. Bakın budama işlemini gerçekleştirmiştik zaten sizinle beraber. Gübreleme işini de tamam ettik. Arkasından da çapalamaya başlamıştık. Çapalama biraz uzun sürdü. Akşam hava karardı. Şimdi de böyle akşam karanlığında sulama işlemini hallediyoruz. Ve inşallah bu biberlere ikinci bir bahar yaşatma adına işlemlerimizi tamamlamış olacağız. Artık bekleyeceğiz. Yaklaşık 2 hafta mı olur, 3 hafta mı olur, belki 1 ay mı olur? Bu süre içerisinde yeni dallar çıkartıp çiçek açıp meyve verecek hale geleceğini tahmin ediyoruz. Siz de eğer ki imkanınız varsa ve zamanınız müsaade ediyorsa fidelerinizi akşam vakti sulamanızı tavsiye ederiz. Biz biraz da mecburiyetten dolayı akşama kaldık. Fide sulamak için en uygun zamanlar aslında.
Biz bu sulama işlemini hallettikten sonra beklemeye koyulacağız. Yaklaşık bir 10-15 gün sonra tekrar görüşelim. Sevgili arkadaşlar, biberlerimizi budadıktan sonra üzerinden bir hafta geçti ve biberlerimizin genel görüntüsünü sizlere bir gösterelim. Artık yavaş yavaş yeni yaprak çıkartma, yeni filiz verme girişimlerine de başladılar. Bakınız mesela şu net bir örnek. Budamadan sonra bu kadar bir hafta içerisinde büyümüş. Buradan yeni filiz vermiş ve bir hafta içerisinde yeni filiz bu kadar ve gördünüz mü burada çiçek girişimleri var. Mesela burada şu açık renkli yapraklar yeni filizler, yeni yapraklar. Mesela şu eski yaprak ama şuradan çıkacak olan çıkan filiz yeni yaprak. Burada da yine eski ve yeni yaprak karışımı bol miktarda var. İşte yavaş yavaş bitki kendisini toparlayacak, yenileyecek ve ikinci verime oturacak. Özellikle ılıman iklimlerde yaşıyorsanız bu ikinci verim için budamayı mutlaka yapın. Bizim buralarda Kasım ayının sonuna kadar don riski olmaz. Herhangi bir kış tehlikesi olmaz. Bundan dolayı da biz şu anda Eylül ayının sonundayız. Ekim ve Kasım'a kadar yine ikinci verim biberlerimizi toplamaya devam edeceğiz. Yakın bir zamanda bu biberler verim verecek hale geleceklerdir. Bakın bunda bir hastalık belirtisi var gibi sanki. Sebebini bilemedim. İşte böyle bir hafta sonraki biberlerimizin genel görüntüsünü sizlere gösterelim istedik. İşte bunlar da ikinci budama sonrasındaki biberlerimiz. Yeşil uzun biberleri kahvaltılarda tüketiyoruz. Bu şekilde acı biberleri de kurutmaya bıraktık. Bunları yine kış içerisinde tüketeceğiz inşallah.
Evet sevgili arkadaşlar, işte geldik videomuzun sonucuna. Biz bundan yaklaşık 1 ya da 1,5 ay önce biberlerimizi budamıştık. Bu kadar süre içerisinde biberlerimiz yeniden canlandı, yeni yeni filizler verdiler ve yeni meyve vermeye başladılar. Bakın her tarafta çiçek var. Bu arada bizim kediler buralarda sürekli dolaşıp duruyorlar. Bütün biberlerin üzerinde çiçek var, meyve var. Aynı zamanda arı da var arkadaşlar. Bakın kameraya yansıyor mu bilmiyorum. Arı sürekli buralarda dolaşıyor bir tanesi. Evet, gördünüz mü arıyı da? Biz Kasım ayındayız. Kasım ayındaki biberlerimizin durumu bu şekilde. Bakınız bazı biber fidanları bu şekilde kötü oldu. Yapraklarında bir hastalanma, rahatsızlanma oldu bu şekilde. Bunu şuna bağladık arkadaşlar. Bu biberleri biz budarken sanırım birbirlerinden bir hastalık bulaşmış olabilir. Bu bir mantar hastalığı olduğuna veya virüs hastalığı olduğuna inanıyorum. Çünkü başka bir açıklaması yok. Yanındaki sağlam iken bu arızalı ise, bu arızalı ise mesela bunda bir virüs ve bakteri vardı. Bunu kestik. Ondan sonra da gittik bunu kestik. Bundaki hastalık buna geçmiş olabilir. Böyle bir şey olabilir. Başka da bir neden aklımıza gelmiyor. Biberlerin büyük bir kısmı sağlıklı ve üzerinde çiçekleri var, meyveleri var. Bazılarında da bu şekilde arızalar, hastalıklar var. Artık biz olanlarla idare edeceğiz. Başka yapacak bir şeyimiz yok. İşte gördüğünüz üzere biberlerimiz ikinci budama sonrasında yeniden verim dönemine başladılar. Evet, buralarda da yine aynı şekilde. Bunlar bizim acı biberlerimizdi, cin biberlerimizdi. Bunlar da verim dönemindeler. Biz bu süreç içerisinde ne yaptık? Kısaca ondan bahsedip videomuzu kapatalım. Budama sonrasında hayvan gübresi atmıştık. Hayvan gübrelerini attıktan sonra yine bir sefer mikrobesin elementi verdik. Bir sefer de Arap sabunu ile zararlılara karşı mücadele ettik. Bakınız şuradaki yaprakların delikliğini görüyorsunuz. Bunlar yaprak zararlıların etkileri. Onlar için de bir Arap sabunu uygulaması yaptık. Başka da çok fazla bir şey yapmadık. Aslında bu kadar gecikmesinin bir nedeni de burada çok arızalar oldu arkadaşlar. Çünkü buraya sürekli şu aşağıdan, bu büyük hayvanlar değil ama bakın bir tanesi karşıya geçti. Ben burada olduğum için bu tarafa gelmedi de karşıya gitti. Belki de buraya biberlerin arasına gelecekti. Bu hayvanlar buralara gelmeyi adet edindiler.
Maalesef. Şunlar gibi böyle kanatlarına güvenenler buradan uçuyorlar ve burada biraz arızalar meydana getirdiler. Bazı dalları kırıldı. İşte bakınız, hatta bir tanesini ben size göstereyim. Gördünüz mü? Adamlar kırıyorlar. Ondan sonra meyvesini yemeye çalışıyorlar. Neyse, artık olduğu kadar şükür biberlerimiz yeniden verim dönemine geldiler. Bundan sonra sıcaklığın şiddetli düştüğü Aralık ortasına kadar, biz daha Kasım başındayız, Aralık ortasına kadar bu biberlerden verim elde etmeyi umuyoruz, düşünüyoruz. Evet, işte vaziyet böyle. Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda sizlere biberlerde ikinci verim için budama uygulamasını gösterdik. Sadece uygulamasını değil, uygulama sonrasındaki biberlerin yeniden gelişimini de gösterdik. İşte bir aylık, 1,5 aylık gelişim sonrasında biberlerimiz yeniden verime oturdu ve yaklaşık 1,5 ay civarında yeniden bir verim dönemine başladılar. Maksadımız sizlere bilgi vermek, fikir vermek ve bahçe işleri ile ilgili uygulama göstermekti. Umarım amacımıza ulaşmışızdır. Bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir renkler ve zevkler videosunda görüşmek üzere. Başka bir fide bakımı videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.